Kalp nakline ihtiyacım var.
Kalp nakli mi? Ama nasıl olur? Ben koşarım. Düzenli spor yaparım ben.
Kendini kesiyorsun. Tören gibi yapıyorsundur bir de bunu muhtemelen, ha? Damardan müzikler falan eşliğinde, öyle mi? Antidepresandan daha etkili oluyordur sonuçta.
Bununla kalp naklinin ne alakası olduğunu anlayamadım.
İleri düzeyde bir bulimiya hastasısın sen. Kendini kusturuyorsun. Çaktırmıyorsundur tabii bunu muhtemelen. Öyle değil mi? Koskoca CEO. Boğazına parmak atacak falan. Olmaz. İçecek şurubunu rahat rahat güzelce kusacak, öyle değil mi? Bulimia hastası olduğunu açığa vuracak olan belirtileri saklayacak bir yönteme ihtiyacım vardı. Buldum o yöntemi. Zehirlenmelerde kullanılan bir ilacı keşfettin. İpeka. Ha? Yani çocuğun yanlışlıkla bir kutu falan içtiyse tamam, faydalı bir ilaçtır. Alır ilacı, kusar, midesi temizlenir. Ama alışkanlık haline getirilirse çok fena. Kas hasarına sebep olur. Bacağındaki ağrının sebebi o. Kalbini de o mahvetti.